Sayın Başkanlar, değerli meslektaşlarım, ben de vitaminler konusunda konuşacağım. Nereden ilerliyor acaba? Pardon, nereden ilerliyor şey? Tamam. Sağlıklı bir yaşam için ve güzel bir deri için iyi beslenme şart. Vitaminler vücutta metabolik olayların normal bir şekilde meydana gelmesi ve sağlıklı durumun sürdürülmesi için gerekli olan ve besinler içinde ufak miktarlarda alınan maddeler. Topikal ve oral vitaminler dermatolojinin birçok alanında kullanılmakta. Fakat vitaminlerin yüksek dozda tüketilmesi veya topikal kullanımları hakkındaki klinik veriler halen yeterli değil. Ben bu konuşmada özellikle A, C, B3, D, E, K ve H vitamini üzerinde durmak istiyorum. Biz aslında A ve D vitamini daha çok tedavide, diğer vitaminleri ise antioksidan etkisi dolayısıyla kullanmaktayız. A vitamini 1971 yılından beri örneğin tretinoin akne vulgaris tedavisinde kullanılmakta. Yine rozasede, solar keratozda, melazma, iktiyozis, psoriazis gibi hastalıklarda ve bunun gibi birçok hastalıkta kullanılmakta. A vitamini yağda çözünür ve karaciğerde depo edilir. Doğada bulunan retinol ve karotenoidler vitamin A'nın iki esas formu. Karaciğer, süt ve yumurtada bulunuyorlar hayvansal gıdalarda. Karotenoidler ise renkli sebze, meyve, havuç, domates gibi besinlerde. Bunlar güçlü antioksidan etkiye sahipler. Bildiğimiz gibi normal deri renginin oluşumunda karotenoid içeriğinin rolü var. En çok deride konsantrasyon olarak alın, avuç içinde ve ekstansör yüzeylerde bulunurlar. Stres, yüksek doz ultraviyole radyasyonu, sigara ve alkol tüketimi derideki konsantrasyonu azaltıyor. Minimal eritem dozunu artırıcı etkisi deride belli konsantrasyonlara ulaşıldığında mümkün. Şimdi bunun sınıfları var A vitamininin. Sentetik olanlar örneğin tazaroten, hani psoriazis aknede kullanılan, adapalen, asitretin, etretinat. Doğal olanlar ise retinol, retinol palmitat, retinaldehit, bunlar daha çok kozmetik preparatlarda kullanılıyor. Tretinoin, foto yaşlanma, akne vulgaris'te. İzotretinoin yine bizim çok kullandığımız bir A vitamini türevi. Şimdi topikal retinoidler hem kronolojik yaşlanmada hem foto yaşlanma belirtilerinde kullanılıyor. Fibroblastların büyümesini ve kolajen sentezini arttırıyorlar. Metaloproteinazları azaltıyorlar. İnce kırışıklıklar üzerine etkileri var. Keratinosit ve melanosit atipisi üzerine de etkileri var. 1986 yılında Kligman ve arkadaşları topikal tretinoin ile bir çalışma yapmışlar. Bu öncü bir çalışma. Daha sonra da bu konuda hem klinik araştırma olarak hem hayvan deneyi olarak birçok çalışma yapılmıştır. Topikal retinoidler ve fotoyaşlanma üzerine. C vitamini ise insan organizmasında majör antioksidan rolü olan ve suda eriyen bir vitamin. Vücutta sentez edilemiyor. Turunçgiller, koyu yeşil yapraklı sebzeler gibi besinlerden alınıyor. Fakat oral yolla bile alınsa deride optimal düzeye ulaşamıyor. Topikal C vitamini stabil bir ürün olmadığı için kozmetolojide örneğin askorbil 6 palmitat ve magnezyum askorbil fosfat topikal preparatlarda kullanılıyor. C vitamini kolajen biyosentezinde kullanılıyor ve bu konuda hem klinik hem hayvan çalışmaları mevcut birçok sayıda. Kolajen biyosentezi için gerekli iki enzim için kofaktör rolü oynuyor. Bunlar prolil hidroksilaz ve lizil hidroksilaz. Yine bir klinik çalışmaya örnek olarak postmenopozal kadınlarda ön kola %5 C vitamini uygulanmış. Kolajen 1 ve 3 düzeylerinde artış, metaloproteinaz 1 inhibitör düzeylerinde yine artış görülmüş.
Güçlü bir antioksidan, ultraviyolenin serbest indüklediği serbest radikalleri inaktive ediyor. Akne vulgaris ve rozacea'da antiinflamatuar etkisi dolayısıyla kullanılıyor. Melazma ve solar lentigo'da da yine hiperpigmentasyon üzerine de etkili. B3 vitamini, niasinamid, nikotinamid, niasinin bir derivesi olup et, balık, süt ve yumurta gibi gıdalardan alınıyor. Akne vulgaris'te antiinflamatuar etkisi dolayısıyla kullanılmış. Yeni yapılan çalışmalar da var. Derinin yaşlanma belirtilerine karşı gelişen ürünlerde %3,5-5 konsantrasyonlarda hiperpigmentasyon, ince kırışıklıklar ve deri bariyerinin üzerine olumlu etkisi var. D vitamini ise ultraviyoleye maruz kalındığı zaman deride sentez ediliyor. Eksojen olarak gıdalardan alınır. Bitkisel kaynaklı vitamin D2 ve hayvansal, özellikle somon, balık yağları gibi hayvansal besinlerden elde edilen vitamin D3 vitamini. Epidermal keratinositlerde bulunan 7-dehidrokalsiferol ile ultraviyole ışının etkileşmesi sonucu D3 vitamin sentezi gerçekleşir. İşte optimal dalga boyu 285-300 nanometre dolayında. Derinin birçok hücresinde D reseptörü, vitamin D reseptörü ekspres ediyor derinin birçok hücresi. Psoriazis tedavisinde kullanmamız kalsitriol, kalsipotrion olarak hücresel proliferasyon, diferansiyasyon ve immün regülasyon üzerine etkisi dolayısıyla yine morfiye tedavisinde immün regülasyon, fibroblast proliferasyonu, kolajen sentezi, endotelyal hücre fonksiyonu üzerine olan nedeniyle kullanılmakta. Oral kalsitriol, topikal kalsipotrin. Son zamanlarda güneşten koruyucular ve D vitamini üzerine tartışmalar var, değişik görüşler var. Mesela bir çalışmada tip 3 deri rengi olan kişilere tüm vücuda güneşten koruyucu uygulanmış ve ultraviyoleye bağlı D3 vitamin sentezinin tamamen bloke olduğu, en azından %19'una uygulanmaması gerektiği vurgulanmış. Fakat şunu biliyoruz ki günlük hayatta ve genel popülasyonda hiçbir zaman yeterli miktarda güneşten koruyucu ve sıklıkta kullanılmadığı için D vitamini eksikliğine neden olabileceği şüphelidir. Onun için birçok dermatolog yine sunscreenleri, güneşten koruyucuları savunmaktadır. D vitamini besinlerden yine ve oral olarak ilaçlarla alınabilir. E vitamini ise Plazma, membran ve dokularda bulunan yağda çözünen önemli bir antioksidan. Alfa tokoferol 8 formu var. Alfa tokoferol bunlardan en aktifi. Serbest radikallerin yol açtığı lipid peroksidasyonundan hücre membranlarını koruyor. Stratum corneum'un alt tabakalarında konsantrasyon olarak yüksek, yine sebum da yüksek. Taze sebzeler, bitkisel yağlar gibi besinlerde bulunuyor. Sarı tırnak sendromu, epidermoliz bullosa, deri ülserleri, yara iyileşmesinde kullanılmış. Atopik dermatiti olan 96 hastada 8 ay boyunca yine E vitamini 400 internasyonel ünite gün verilmiş. Plasebo ile karşılaştırılmış. İyileşme hastalarda saptanmış ve immünoglobulin E düzeyleri üzerine de %62'sinde de serumda immünoglobulin E düzeyleri düşmüştür. Yine stratum corneum'un hidrasyonunu ve su tutma kapasitesini arttırıyor. A vitamini ile C vitamini ile kombine ürünler var. Foto yaşlanma, deri kanserine karşı rol oynayabiliyor. K vitamini ise yeşil yapraklı sebzeler, bitkisel yağlar ile diyet yoluyla alınıyor. İntestinal bakteriyel florada K vitamini kaynağı. Vitamin K'nın eksikliği koagülasyon bozukluğuna neden oluyor bildiğimiz gibi. Topikal K vitamini dermatolojide yine bir çalışmada, birçok çalışmada var. %2 telenjektaziler için uygulanan lazer tedavisi sonrası çift kör plasebo kontrolü yapılmış bir çalışmada 11 hastanın yüzünün yarısında %5 oranında K vitamini günde 2 kez 2 hafta boyunca uygulanmış ve plasebo uygulanan tarafa göre ekimozun daha hızlı gerilediği saptanmış. Periorbital deride koyulaşma tedavisi için ürünlerde K vitamini bulunabilir. Son olarak H vitamini biyotin saç ve tırnak hastalıklarında kullanılmakta. Kırılgan tırnaklarda yapılan bir çalışmada biyotin 2,5 mg gün 6-15 ay boyunca kullanılarak tırnak plağında %25 oranında kalınlaşma sağlanmış. Sonuç olarak topikal ve sistemik vitaminleri dermatolojide kullanıyoruz. Fakat randomize, çift kör, plasebo kontrollü çalışmalara geniş çapta halen ihtiyaç vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.